5 numara hesap istiyor.
Ben çıkıyorum, sen versene. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz canım.
Fatmagül Hanım, merhaba.
Merhaba.
Bugün sadece bu kadar mı mektubumuz var?
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Fatmagül, sevdiğim, buraya girdiğim andan itibaren baktığım her yerde seni görüyorum. Etrafımı çeviren dört duvar sen, pencereden gördüğüm gökyüzü sen. Yıllarca da bu böyle olacak. Sen hep benim yanımda, burada olacaksın. Ceza indirimi alırsam eğer o kadar uzun yatmayacağım. Ama ne kadar uzun sürerse sürsün bu mahkumiyete sana kavuşmanın umuduyla dayanacağım. Yeter ki beni beklediğini söyle bana. Bütün yaşadıklarımdan ve sana yaşattıklarımdan dersimi aldım. Bir sözün aklımdan çıkmıyor hiç. Kerim'le birlikte olmadığını söyledin ya, işte o zaman hala beni sevdiğini anladım. Bana öfkeli olduğun için inkar ediyorsun. Ama seviyorsun. Biliyorum. Bundan sonra senin için yaşayacağım. Senin için değişeceğim. Bambaşka bir Mustafa olacağım. Tertemiz bir adam olarak çıkacağım karşına. Yeter ki senin beklediğini bileyim. Fatmagül, lütfen beni cevapsız bırakma. Lütfen beni bekleyeceğini yaz bana. Her gün yazacağım sana buradan. Her gün sabırla senden gelecek cevabı bekleyeceğim. Seni çok seviyorum. Mustafa.
Mustafa. Ziyaretçim var, gel.
Kim?
Avukat görüşecekmiş.
Posta gitmedi daha değil mi?
Gitmedim. Her gün yazacak mısın?
Yine ziyan ettin havalandırmayı be abi.
Bu da çok kastırdı ama ha.
Bırak ya, gitmeyin üstüne.
Ulan geldi geleli herifin sesini duymadım. Adam niyetine sahip konuşmuyor insanla.
Boş ver, canı isterse konuşsun.
Merhaba Mustafa.
Avukat görüşecek deyince benimki zannettim. Fatmagül mü yolladı seni?
Eşin istedi bu görüşmeyi. Otursana. Hacer Hanım boşanmak istiyor Mustafa. Dava açmam için bana vekalet verdi. Senden hiçbir talebi yok. Sadece zorluk çıkarmamanı istiyor. Zaten özel durumundan dolayı bir itiraz hakkında olmayacak.
İtiraz etmeyeceğim. Zorluk da çıkarmayacağım. Böylesi ikimiz için çok daha iyi.
Bu vesileyle görüştüğümüzde iyi oldu. Fatmagül konusunda da söyleyeceklerim var sana. Biliyorsun onun duruşması 14 Haziran'da. Madem Fatmagül'den özür diledin, her şeyi anlat artık Mustafa. Yaşaranlarla ilgili bütün bildiklerini. Artık onlardan korkman için de, onları koruman için de bir sebep yok, değil mi? Kaybedecek bir şeyin yok artık. Selim'le Erdoğan Yaşaran hala kaçaklar. Ama mutlaka yakalanacaklar. Konuş Mustafa. Konuş, konuş, bütün bildiklerini anlat ki yakalanınca onlar da cezalarını çeksinler. Öyle sözlü olmaz. Fatmagül'den ancak böyle özür dileyebilirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.